Akşener öğretmenlere çağrıda bulundu. Evlatlarımıza bizi biz yapan değerleri, millet bilincini öğretin dedi.
Eğitim bir milletin varlığını koruyan, besleyen ve büyüten en önemli kaynağıdır. Eğitim bir ülkenin büyüme, çağdaşlaşma ve muasır medeniyetler seviyesine çıkma yolculuğunun anahtarıdır. Hiçbir ülke eğitimin yarattığı değerin üzerinde bir değer yaratamaz.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. Eğitimin önemine dikkat çekti.
Bir an önce öğretmenlik meslek kanunu çıkartacağız. Bu kanunu öğretmenlerimizin haklarını, sorumluluklarını, etik ilkelerini, niteliklerini, mesleki saygınlıklarını ve özerkliklerini artıracak şekilde düzenleyeceğiz.
Akşener öğretmenlere çağrıda bulundu.
Ama benim de sizden bir ricam var. Evlatlarımıza Türkiye'nin aslında ne kadar zengin, ne kadar güçlü, ne kadar büyük potansiyele sahip bir ülke olduğunu öğreteceksiniz. Bizi biz yapan değerlerimizi, millet bilincini ve birbirimize saygı duymayı öğreteceksiniz.